Yaşamın tüm noktalarını etkisi altına alan koronavirüs sebebiyle okullar kapandı. Yüz yüze eğitim modeli yerini uzaktan eğitime bıraktı. Zorlu bir süreçten geçen öğrencilerin sınavlara hazırlık süreci de devam ediyor. sekiz ve on ikinci sınıf öğrencileri ve mezunlar için isteğe bağlı açılan destekleme ve yetiştirme kurslarında yüz yüze eğitim yirmi iki Ocak'ta başlatılacak duyurusunun yapılması üzerine kurslar açıldı.
Söyleyip ana grubu söyleyip bitiriyoruz. Ama şayet bizde deseler ki meta, orto, para yönteminde söyleyin deselerdi.
on ikinci sınıf öğrencisi Ceylan Polat, yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte dershanede eğitim alıyoruz ve bunun çok faydası oluyor dedi.
Pandemiden dolayı her yer kapalı, okullarımız kapalı, eğitim alamıyoruz. Yüz yüze eğitimin açılmasıyla birlikte şu an dershanede eğitim alıyoruz. Bunun çok faydası oluyor. Gerçekten sanal ortamdan e, olmuyor. Ya mesela bir sorun oluşuyor, oradaki kişiye soramıyorsun, kendin halletmeye çalışıyorsun ve bu senin motivasyonunu düşürüyor. E, yapamadığını hissediyorsun ama yüz yüze eğitim olduğunda e, öğretmenine soruyorsun, öğretmen seninle ilgileniyor, sorunu hallediyorsun, daha çok motive oluyorsun, daha çok çalışma isteği geliyor. Evet.
Yüz yüze eğitimin başladığı ilk günden bunun artılarını almaya başladın mı?
Kesinlikle, <laughs> kesinlikle öyle. E, çünkü birebir eğitim görüyorsun, e, ilgileniyorlar seninle. E, bir de hem arkadaş ortamımız oluyor. E, pandemiden dolayı hep içeride kısıtlı kaldık. E, içeride kalmanın da bize e, yan etkileri oluyor. Yani bunun e, dezavantajlarını yaşıyoruz biz.
Eğitimci Mehmet Büyükse ilk günden itibaren yüz yüze eğitimin olması gerektiğini savunduklarını belirtti.
İlk günden itibaren biz yüz yüze eğitimin olması gerektiğine inanan bir ekibiz. Bu konuda daha önce de çalışmalarımız oldu, bakanlığa sunduğumuz raporlarımız oldu. Düşünün bir evde, hele özellikle Şanlıurfa gibi bir bölgede bir evde bir tane akıllı telefon var, dört kardeş varsa nasıl eğitimden faydalanacaklar? Sağlık tabii ki çok önemli ama sağlığın yanında bir nesli de kaybetmememiz gerekiyor. Bu konuda sağ olsunlar Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Milli Eğitim Bakanımız bu konuda gerçekten kararlı bir tutum sergilediler. Yüz yüze eğitimi kurslarda sekizinci sınıf, on ikinci sınıf ve mezunlara yönelik başlattılar. Biz bunu zaten ilk günden itibaren diyoruz çünkü bunlar sınava hazırlanıyor. altı ay sonra bu çocuklar sınava girecek. Bu konuda kursların önünü sekiz on iki ve mezun öğrencilere yönelik açtıkları için ben tüm bakanlık yetkililerine buradan sizin aracılığınıza teşekkür ederim.
Ne yapıyorduk? Parayı koyuyorduk. Niye?